Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Güç zırhı modunda yine eğlenceli, güzel, çatışacağımız bir oyun çıkarmayı hedefliyorum. Umarım vaktinizin güzel geçeceği bir oyun çıkarırım. Aha. İyi seyirler diliyorum. At ne oldu? Abi ne oluyor burada? Yapma. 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 Ne oldu burada? Allah. Beyler. Hepinize no... Allah. Şimdi hepsi birden aynı anda gelecek. Buradan hemen tüymem lazım. Berili alayım ben. Çok güzel. Bekleyin. Beyler. Ayıp oluyor bak. Vallahi ayıp oluyor. Hedef ben miyim ya? Çaldın mı kilimi? Allah, neler yaptık böyle ya. Hayır hayır hayır. Burada ölemem. Sen Allah canını almasın. Bir tane kilimizi mi aldın lan? Red Zone beni görme lütfen. Şu an beni görme abicim. Bir tane arkesi bulmamız çok iyi oldu.
Gelen giden yok. Allah. Abicim. Ayıp oluyor ha. Nereden sıktın sen onu? Allah. Ben gittim ya galiba. Bu sefer ölüyorum. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar bildiğiniz saklanacak yer var mı burada? Şu an hiç iyi bir pozisyonda değilim çünkü. Buradan acilen tüymem lazım. Şunu da içeyim. Tüydüm. Ben buradan tüydüm arkadaş. Manyak ya. Bak orada öl. Senin arkadaşın da seni kurtaramaz. Aha. Şurada bir şeyler sarayım bari. Birileri. Hayır hayır hayır. Önce şarjörü değiştirmem lazım. Şu kulübeye ben bir kendimi atsam nasıl olur? Lütfen. Allah, gene ses geliyor hala ya. Geliyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Allah! İntikamcılar geldi. Geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar. Ben bu kadar aksiyonlu güzel bir başlangıç görmedim ya.
Hocam. Bir dakika. Bu arkadaş DP'yi hemen almamız lazım. Seni var ya gelip şimdi orada ne yapacağım biliyor musun? Kendi lootuma kendim kondum. Neredesin yavru ceylan? Yavru ceylan hadi. Bu sisi niye attın ki sen buraya? Nereye attın lan? Sen var ya hainsin hain. Bekle geliyorum bekle. Ben seni bulmaz mıyım şimdi? Aha da buldum. Aha da buldum. Ne oldu? Ha? Seni daha bırakacağımı sandın mı acaba? Ver şu aldıklarını hemen. Bir daha da buraya gelme, kaybol. Manyak herifler. Ayin yapıyorlar orada. Şimdi ne yapacaksınız? Ben şuradan zırhları aldıktan sonra nane yemeyecek misiniz? Zırhları hemen alıp alana gitmem lazım.
Ben kaçar. Ya da beklesem mi ya? Ah. Oha. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Canımızı hemen basıp alana gitmemiz lazım. Ben sana şimdi nane yedirmez miyim? Hayır, hayır, hayır. Abicim ben hedef neden benim? Hedef neden benim? Anlatsana biraz. Anlat, dinliyorum, anlat, sen seversin. Aha. Allah. Aha, seni gördüm. Ha. Sizi gidi yılanlar size. Sizi gidi yılanlar size. Abi çok mu açıktayım ya? Alana da gitmem lazım. Ben galiba Hakk'ın rahmetine kavuşacağım. Hakkınızı helal edin. Allah, uçamıyorum da ya.
Uçamıyorum da burada kaldım böyle. Güzel güzel topla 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 topla. Sen de olmasan var ya ben ne yapacağım? O arkadaşlar ne oldu? Aha yakaladım seni yılan. Bak bak. Allah. Lan sen var ya. Beyefendi beni bir salar mısınız? Allah. Buradan tüymemiz lazım. Şöyle bir tüyüş yapsak. Kimse bizi görmez herhalde. Şuraya da girsem. He. Ama. Tamam. Bir Casper atasözü der ki savaşma, öl. Evet. Arkadaşlar neredesiniz? Korkmayın lan, bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım. Beyefendi. Beyefendi kendinize iyi bakın. İyi günler. Arkadaşlar bu oyunu ben söylemeyeceğim. Her şey ortada. Müthiş bir oyun çıkarttık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.